Herkese merhabalar. Uzun bir aranın ardından tekrar sizlerle birlikteyiz.
Birlikteyiz.
<laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet. Bayağı uzun bir süre oldu Cemre'cim. Ne diyorsun bu konu hakkında? Tekrardan döndük.
Yani kah güldük, kah ağladık, döndük dolaştık, yine buraya geldik. Çok da dönüp dolaşamadık, yasaktı, oturduk evimizde.
Burası bizim Kürkçü dükkanımız arkadaşlar. Bugün heyecanımız da yüksek çünkü ee, geri döndük. Gerçekten Kürkçü dükkanına geri döndük. <laughs>
Ay çok çirkin espriler yapardım burada ama yapmayacağım.
Evet, e, ben çok goy goy yapmadan bugünün konusu hakkında birazcık heyecanlıyım. E, bence niş bir konu, bence zevkli bir konu. Üzerine çok da şey konuşacağımız bir konu. Bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? Sus kız. <laughs> Arkamdan dedikodumu yapma. E, bugün kurumsal hayatta iyi çocuk sendromunu konuşacağız. Ya, ya.
Neden bu konu Esma?
Çünkü <laughs> Çünkü e, kurumsal hayatta e, herkesin fark ettiği ya da fark etmediği e, bu sendromu yaşıyor.
<laughs>
Yani e, nasıl söyleyebilirim size? İyi çocuk sendromu deyince içerisinde iyi kelimesi geçtiği için herkes iyi bir şey algılayabiliyor ama aslında bunun çıktıları ve prosesi çok da iyi olmayabiliyor.
Yani mesela gelsem sana desem ki Esma sende iyi çocuk sendromu var.
Hı hı.
Sevinir misin?
E, şimdi ben birazcık bunu araştırdığım için <laughs> bilmeseydim sevinirdim.
Bilmeseydim.
Sevinirdim çünkü çünkü iyi çocuğum yani.
İyi çocukmuşum.
Hiç kimse kötü çocuk olarak alın, algılanmak, işte anılmak ya da yorumlanmak istemez. Peki sen bilmeseydin, mesela sana iyi çocuk sendromu var deseydi herhangi bir ya da ben, sen ne düşünürdün?
Ben sendromu duyunca bir kıllanırdım.
Sen akıllı kız işte bak, görüyor musun? <laughs> Sendrom diyor çünkü.
Derdim ki bir şey var demek ki normal olmayan, kötü mü olmamız gerekiyordu falan derdim.
Ben işte mesela iyi kelimesini ve çocuk kelimesini duyunca direkt kapıyorum. Hop, iyi varsa, çocuk varsa kesinlikle iyi bir şeydir.
Aa, bir de çocuk kısmı var.
Evet, tabii, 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 tabii.
Evet.
Ee, şimdi kurumsal hayat girince peki bunun içerisine. Şimdi iyi çocuk sendrom hepsini konuştuk. Aslında üç kelimeden oluşuyor. İkisi sempatik, sevecen kelime. Ee, sendrom birazcık böyle insanları kıl eden bir kelime. Ama buna bir de kurumsal hayat eklenince böyle e, aslında egzantrik, e, complicated, <laughs> havalı, havalı dediğimiz bir şey oluşuyor.
Havalı.
Şimdi kurumsal hayatta iyi çocuk sendromu sence nedir? Nasıl algılanmalı? Ee, nasıl örnek verebiliriz?
Şimdi insanlar iyi olmayı bir şey sanıyorlar gerçekten.
Evet.
<laughs> Ama neye göre iyi? Şimdi burada felsefe yapacak değiliz.
Hı hı.
Ama yani işte, e, böyle beni iyi bilsinler. Herkes benim iyi biri olduğumu düşünsün. Bak ben kötüysem bile öyle düşünsün.
Hı hı.
Hani gerçekte kötü olmak beni rahatsız etmiyor. Ama etrafımdaki insanların kötü olduğumu bilmesi beni rahatsız ediyor gibi durumu olan insanlar var.
Hı hı.
E, gerçeğine gelirsek bu işin, işte iyi çocuk sendromu nedir? Bu aslında gerçekten de çocukluktan insana yerleşen bir şey. Çünkü çocuklukta hep böyle övgüye alışmış, işte iyi bir çocuk, işte sakin, sessiz falan denildiği zaman bundan böyle bir gurur duymuş, mutlu olmuş çocuklar ilerleyen yaşlarında da e, çalışma hayatında hep o onaylanma ihtiyacıyla bir şeyler yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Tabii çalışma hayatı aile ortamı gibi değil. Kaldı ki ailelerde de sömürü olur. Bu arada tabii ki bu şey değil yani her çocuk ister ki ailesi onaylasın, iyi olsun falan.
Hı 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 hı.
Burada bahsettiğimiz durum bunun sağlıksız yaşanan versiyonlarının büyüdüğünde başına gelenler. E, çünkü zaten sağlıklı yaşananlar da çocuk onu ayırt edebiliyor. Yani işte ben burada sömürülüyorum, e, burada normal gidiyor, işte şurada takdir edilebilirim ama burada edilmesem de önemli değil gibi o ayrımı yapabiliyor. Ama bunun sağlıksız olduğu yerlerde büyüyen çocuklar ilerleyen yaşlarında da bunu ayırt edemiyorlar. Ve kurumsal hayat da sömürüye tabii ki çok açık bir yer olduğu için, kurtlar sofrası olduğu için e, bu zavallı çocuklarımız ben iyi insan olacağım derken ziyan oluyorlar.
Çok açık olduğu için. Hop sendrom. <laughs> Hop sendromun içinde görüyorlar kendini.
<laughs> Hop bir sendrom kazandınız.
Vay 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 Demet ablam hoş gelmiş.
Hoş da gelmiyor yani.
<laughs> Yani aslında şöyle diyebilir miyiz? Kurumsal hayatla aile hayatını böyle benzeştirdiğimizde e, aslında zaten e, kurumsal hayatta da ailemizdeki, yani annemizden babamızdan çok görüyoruz. Hani müdürümüzü, işte iş arkadaşlarımızı, yöneticimizi, şefimizi, her neyse kıdem üzerinden ilerlemek istemiyorum. Aslında aileyle benzeştirdiğimizde anne baba, işte müdür patron, e, kardeşler, işte iş arkadaşları, e, üzerinde bir sorumluluk varsa mesela ailede senin çocuk olarak bir sorumluluğun var sürekli olarak. İşte nedir? Yemeği yemek, vaktinde yemek, ödevlerini yapmak, ondan sonra anne babaya saygılı olmak, anne baba sözü dinlemek gibi gibi düşündüğümüzde e, mesela iş hayatında da müdürümüzün sözünü dinlemek ya da müdürümüzün verdiği işte işleri ya da onun dışında iş arkadaşlarımızın sorumluluklarını paylaşmak gibi noktalarda işte bizim iyi olmam gerekiyor, iyi olmak zorundayım, bu işi de ben yapmalıyım, bu sorumluluğu da ben kaldırmalıyım dediğimiz noktada iyi çocuk sendromu baş gösteriyor mu? Yani bunu benim kapasitemin üzerim, üzerinde yaptığım noktada iyi çocuk sendromu diyebilir miyiz buna?
Hı hı.
Yani evet, sen güzel anlattın.
Hı hı.
Aslında tam da böyle bir bakış açısından çıkıyor. Yani gerçekten de, ama bu doğru değil.
Hı hı.
Ee, ama böyle bir bakış açısından çıkıyor. Gerçekten de insanlar işe başladıklarında oradaki müdürü, patronu, yani kendi üst kişi bir baba, cinsiyeti kadınsa bir anne gibi görüyor.
Hı hı.
Hatta böyle bir figür yoksa bile mesela, e, mesela hizmetli ablayı anne figürüne getiriyor kafasında.
Hı hı.
Gerçekten de yani. Bazı türlerin, hepsinde değil.
Hı hı.
Ee, ya da işte gerçekten evet, e, çalışma arkadaşları kardeşleri ve onlara böyle bir şeyler yapması lazım. Ya da onları kardeşlerini kıskanıyorsa onları kıskanmaya başlıyor gibi gibi şeyler.
Hı hı. Oo, evet.
Ya ama şöyle bir şey de var. Ee, bu aslında zaten tamamen sağlıksız bir durum.
Hı hı.
Çünkü hiç kimse iş yerinde senin annen baban değil.
Kesinlikle.
Ee, kimse kardeşin de değil. Herkes oraya para kazanmak için geliyor ve çıkarlarının çatıştığı noktada hiç de aslında öyle bir durum yaşanamazsın orada.
Hı hı. Yok, yaşamıyoruz.
Yani ya bunu gerçekten böyle yapanlar var ve korkunç sömürülüyorlar. Yani işte müdürü babasıyla benzeştiren.
Hı hı.
Ondan sonra gör yani şenliği, izle yani. O müdür ona neler ediyor, onun sesi çıkmıyor. Çünkü ne babasına da çıkmıyor falan.
Hı hı. Evet.
Ya bu anlattığımız en travmatik olanı bu arada. Ha, bunun dışında ne olarak görülebilir bu?
Hı hı.
İşte bir iş var, ortaya geliyor bir iş.
Hı hı.
Yani bu kişi, yani bu iyi çocuk sendromunu yaşayan kişi özellikle onu o yapacak. O yapmazsa o eksik hissediyor kendini. Yani o gün o işe yaramaz hissediyor. Aslında bilinçaltı onun kafada şöyle eşliyor bazıları için. Yani herkes için değil bunların hepsi ama bunlar örnekler. Şimdi mesela evde bir şey oldu. Diyelim ki benim üç tane kardeşim var.
Hı hı.
Bir iş yapılacak.
Hı hı.
Ben yapmadığımda hep bana kızılmış mesela. Denilmiş ki bana, Cemre sen oturuyorsun, sen yapmıyorsun bak.
Evet.
Zaten sen hiç yapmıyorsun falan denmiş. Onu alıyor mu kafaya? Bir kere bile yapmasa böyle bir muamele görmüş evde mesela.
Hı hı.
İş yerinde bir şey oldu mu hemen atlıyor. Yani çünkü bilinçaltı onu eşleştiriyor farkında olmasa da. Şimdi belki bunu izleyen arkadaşlarımızdan bazıları diyecek ki ya evet ben aslında kendimi böyle hissediyorum.
Evet. Yani
Yani diyor ki onu yapmazsa o zaten hiçbir şey yapmayan biri. Çünkü ailesi ona öyle demiş ya.
hı hı.
Mesela çocuk evde üç tane şey yapmış, bir taneyi yapmamış. O da denk gelmiş. Annesi bunu paylamış. Tabii bu tekrar ediyor. Bir kere olan bir şey değil. Hep böyle şey işte bir tane bile yapmadığımda ben hiçbir şey yapmayan biri olurum. O zaman hepsini yapmam gerekiyor. Ve ortaya atılan bütün işi atlıyor. Ben yaparım, ben ederim. Sanki bir anda bütün gözler onun üzerine dönmüş. Orada geri kalan üç beş kişi yokmuş da o kabul etmediğinde herkes onun kabul etmediğinin farkındaymış gibi algılıyor.
Hı hı.
Yani aslında orada beş kişi varsa beşi de kabul etmiyor zaten. Kimse de gelip özellikle bak Esma kabul etmiyor diye düşünmüyor. Çünkü zaten normal nedir bunun? Esma da kabul etmiyor, Ali de etmiyor, Veli de etmiyor, Ayşe de etmiyor, Fatma da etmiyor.
Kimse kabul etmiyor.
Senin Ali'den Ayşe'den farkın ne? Yok aslında. Ama sen sanıyorsun ki bütün ışıklar senin üzerinde ve orada bakalım Esma kabul edecek mi etmeyecek mi ona bakıyorlar.
Evet.
Gibi algıladığı için her şeye atlıyor. Ettim. Bugün de kabul ettim. Yarın da ettim. Öbür gün de edeceğim. Ben hep ederim. Ya da bu kişi böyle şey çok çalışmayı bir marifet gibi anlatıyor mesela. Ay ben bunları duyduğumda çok sinir oluyorum gerçekten. <laughs> Mesela geliyor diyor ki işte ben şu kadar saat çalıştım, sabah da çalıştım, gece de çalıştım, bilmem ne de de çalıştım.
Hı hı. En başarılı sensin.
Böyle ha sen marifet ettin kendine.
Bravo. <laughs>
Genç yaşta ondan sonra dert sahibi olacaksın. Hastalıklar bulacak seni. Allah korusun ama maalesef stres çünkü.
Maalesef evet.
Ya da işte gençliğin gidecek, sen çalış. E ne verecekler sana? Madalya vermiyorlar. Çok nadirdir madalya verilen yerler, böyle bir şeref madalyası. Ee, yani sana bir şey vermiyorlar. Herkese ne veriyorlarsa sana da onu veriyorlar genellikle. Çok çok bir terfi alsan onu normal görevini yaptığında zaten alabilirdin belki.
Hı hı. Alabilirsin, evet.
Yani attığın taş ürküttüğün kurbağaya değdi mi bilmiyorum. Hiç, hiç doğru şeyler değil bunlar maalesef.
Ya şimdi sen böyle deyince benim kafamda iki başlı e, konu belirli, belirdi diyebilirim. Şimdi birincisi aslında her işi ben yaparım, e, her işi ben yaptım, her işi ben yaparım ve sonrasında ben yaptım ve en başarılı benim olgusu birazcık e, özgüven, ego ile alakalı bir şey.
Hı hı.
Yani e, evet, iyi çocuk sendromum var, aileden sana getirilmiş böyle bir öğreti de var. Her işi sen e, yaptığın zaman aslında bir ego şişmesi de oluyor. Bunu fark etmeden, yani bunu nasıl açıklayabilirim? Aslında şöyle açıklayabilirim.
Ben işe yarar biriyim.
Ha, ben işe yarar biriyim. Çok doğru söyledim. Ben işe yarar biriyim. Ben bunu yapabilirim. Yaptım, yapmaya da devam edeceğim. Yani e, bu kadar e, özgüven ve ego ile ilerlemek bir, bir noktadan sonra senin yapamayacağın işlerde e, sana bir yük bindirildiğinde yapamadığında kendini başarısız ve yetersiz hissetmeye sürükleyecek.
Evet.
Bir noktadan da şunu düşünüyorum aslında. Bir noktada da özgüven problemi, evet, özgüven problemi yaşa özgüven probleminden kaynaklı ortaya çıkan bir şey.
Aslında evet, özgüvensiz.
Çünkü sürekli birilerine kendini ispat etme, kanıtlama, her işi yap, e, ben yaparım, yaptığımda da e, en iyisi benim, e, bunu da yapmam gerekiyor, diğer işte bitirmem gerekiyor, mesaiye de kalmam gerekiyor, rapor da yetiştirmem gerekiyor gibi gibi noktalarda aslında kendini birilerine kanıtlayıp bir şey ispat etme e, olayı çıkıyor.
Evet.
E, böyle aslında iki başlı bir çelişki. Hem ben yaptım özgüveni hem de ben bunu da yapmalıyım, ispat etmeliyim özgüvensizliğiyle birlikte insanı yoran bir şey. İlk etapta evet, yeni gidin, yani yeni gittiğiniz bir yerde kimsenin sizi tanımadığı e, bir noktada her işe koşturduğunuz e, zaman işte bir efor sarf ettiğinizde evet başarılı atfedilebilirsiniz. İyi işler çıkarmışsınızdır ki zaten bu kadar emeğin sonucunda da iyi bir şeyler mutlaka çıkıyordur. Hani e, sen O işte kalifiyeli olsan da olmasan da sonuç olarak bir emek var. Ee, bunun sonucunda başarılı atfedilebilirsiniz. İyi bir insan kime göre bir iyi, iyi bir insan, o da zaten tartışılır. İyi bir insan atfedilebilirsiniz ama uzun vadede e, bu kadar emek harcayıp aslında başkasının da sorumluluğunu alıp e, senin görevin olmayan şeyleri de öğre- öğrenmeye çalışıp işte efor sarf ettiğin noktada hem e, yorgunluk hem e, bir noktada kendini yetersiz hissetme hem de e, o özgüvenin yavaş yavaş zedelenmesi. Çünkü her şeyi iyi yapamayabilirsin. Bir eleştiri.
Zaten hiç yok o özgüven.
Hı hı.
Olmadığı için böyle. Ya da işte ne yapsa ona yetmeyecek zaten.
Hı hı.
Yani çünkü hep yapmadığı bir şeyler olabilir. O öyle öğrenmiş.
Evet.
Yani ben her şeyi yapıyorum ama her an yapmadığım bir şeyler olabilir. O yüzden gördüğüm her şeyi radar gibi yakalayıp onu da yapmalıyım.
Onun kaygısıyla yaşıyor aslında.
Evet.
Çok anksiyetik de bir durum diyebilir miyiz bunun için?
Kesinlikle öyle bir durum zaten.
<laughs> Çok anksiyetik, tetikte bir durum yani. Sürekli diken üzerindesin.
Evet.
E, bu da uzun vadede seni daha da böyle yorgun, motivasyonu eksik, e, hayattan bezmiş, e, üzerine yük binmiş, böyle çoğu e, yükün altında yığılmış, e, pespaye bir halde hissetmene sebebiyet verebilir diyebilir miyiz?
Yani evet diyebiliriz ama zaten gerçekçi olalım. Şimdi senin yapabileceğin bir kapasite var.
Hı hı, hı hı,
Sen bunun üzerinde bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. E, dolayısıyla böyle yaptığın zaman ne oluyor? Bir süre sonra insan olduğun için yani ister istemez yoruluyorsun. Yorulunca hata yapacaksın belki işte.
hı hı.
Yorulunca eski motivasyonla yapamayacaksın. Belki sen onu sağlıklı bir kafayla sağlam, sağlam bir vücutla yaptığın işte hani böyle on birim fayda çıkacaksa sen onu yorgun argın bin tane işle beraber yaptığın zaman üç birim fayda çıkıyor.
Evet, doğru.
Ve sen o zaman kendini sanki onu hep üç birimlik yapıyormuş gibi de algılayabilirsin. Ama aslında sen onu sadece yapsaydın diğerleri olmadan o zaman belki sen onu on birimlik yapacaktın.
Hı hı, hı hı,
Yani tabii ki herkesin tek iş yapması birden fazla iş yapması arasında fark olur ama sürekli bu şekilde çalışan insanlarda daha büyük fark olur.
hı hı,
Ki zaten bu tamamen özgüveninin olmayışından geliyor. Evet, çünkü sen hep neden kızıldığını bilmeden kızılmış bir çocuk olabilirsin. Neyi yanlış yaptığını bilmeden azarlanmış biri olabilirsin. Neyi eksik yaptığını ya da bir şey yapman gerekiyor muydu bunu bilmeden yapmamakla suçlanılmış biriysen sen sanıyorsun ki iş hayatında da böyle olacak.
hı hı,
Bütün hayatın her evresinde böyle olacak. Ve hayır da diyemiyorsun. Çünkü sana hiç hayır deme hakkı verilmemiş. Çünkü senin belki de zaten seçme şansın da yoktu.
hı hı.
Dolayısıyla sen birisine hayır dediğin zaman bana kızacaklar mı, beni dışlarlar mı, bana kötü davranırlar mı? Ki zaten insanda evrimsel psikolojiyle gelen bir şey var yani.
e, böyle bir toplum tarafından kabul görme ihtiyacı. Hani bana kızmasınlar, benle birlik olsunlar, ben tek başıma kalmayayım.
Hı hı.
Çünkü insan evrimsel psikolojide incelenmiş, görüyorsun ki tek başına olduğunda değil bir grupla olduğunda daha hayatta kalma şansı yüksek. Ve bu bizi sürekli dürtüyor, sürekli dürtüyor. O el alem ne der korkusu var ya, temelinde bu var.
Zaten.
Yani bu bizi sürekli dürtüyor.
<laughs>
Ben hep bir topluluğun içinde dışlanmamalıyım yani bir şekilde. Yoksa ölürüm sanıyor bilinçaltı. Ama öyle bir şey değil. Ama insan gerçekten de sosyal bir varlık bir taraftan.
Hı hı.
Evet, gerçekten sosyal bir dışlanmayla karşılaştığında hani belki tak diye ölmezsin. O gece ölmezsin ama uzun vadede içten içe ölürsün.
İçten içe ölürsün.
Böyle de bir gerçek de var ne yazık ki. Yani e, bu insanlar böyle hayatlarını söndürüyorlar. İyi çocuk sendromu olanlar. Şimdi biz bunu kurumsal hayatta inceliyoruz ama bunlar zaten normalde evlerinde de böyleler.
Hı hı.
Dolayısıyla çok bir seçme şansları olmayan, işte kendi istediklerini yaşamayan, hep bir onaylanma kaygısıyla bir şeyleri yapmaya çalışmış, genellikle utandırılmış, genellikle işte bastırılmış insanlar oluyorlar.
Hı hı.
Bunların daha tehlikeli versiyonları bastırıldıkları için sapkınca şeyler yapmaya başlıyorlar ve gizli gizli. Yani görüyorsunuzdur illa ki işte mesela böyle pek çok seri katil, hani bakıyorsun mesela şey gibi böyle memur gibi tipler, hani beklemezsin yani.
Hı hı. Aa, evet, aklıma birkaç tanesi geldi. Gözümün önünde canlandı. Böyle hiç asla beklemezsin.
Ha mesela bir tane vardı. Bursa'dan mı çıkmıştı? O yüzden mi aklımda kalmış memleketim diye. Muhabbet kuşuna benziyordu.
Aa, ben hatırlıyorum galiba. Turuncu bir tip.
Böyle şey yani çok çok sakin bir tipti ve hani tipiyle dalga geçmiyorum.
Evet, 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 evet.
Adam gerçekten çok ponçik böyle muhabbet kuşu gibi bir tipi vardı adamın. Yani hani o adamdan onu beklemezsin.
Aslında bastırılmış aynen.
Hani e, tipine tekrar söylüyorum bir şey demiyorum. Bir çirkinlik gibi değil. Yani çok sakin duran bir adam.
Hı hı.
O adamı görsen desen ki bu adam öldürmüş. Ya yürü git işine dersin yani. Tabii bu bir yanılgı olabilir, herkes olabilir ama işte bunlar dışarıdan bakınca çok normal, çok saygılı görünüyor. Mesela o hatırladığım kişi de öyleydi. Dışarıdan bakılınca herkes onu böyle şeydi, şaşırıyordu tanıyanlar falan işte. Ya böyle bir şey beklemezdik falan. Beklemezsin zaten. Yani e, bu bastırılmışlık nelere sebep olabiliyor? Zaten her türlü duygunun bastırılmışı kötü.
Hı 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 hı.
Biz bunu bu insanlarda çok daha fazla görüyoruz ama anlayamazsınız. Normalde bu kişi sizin ofisinizdeyse dersiniz ki ya çok iyi birisi, işte her işe koşar, çok çalışır ya da başka bir şey olabilir. Bu insan bunu böyle yapmaya çalışıyordur ama işte hep hata yapıyordur, işte yanlış yapıyordur, bir şey oluyordur.
Hı hı.
O zaman da o insana işte hep derler ki ya bu yapamıyor hmm, falan. Halbuki herkesten çok emek veriyor belki. Ama bu anlaşılmıyor. Ha, anlaşılmalı mı? Şimdi ofisteki diğer kişiler de yani psikolog değiller anlasınlar ya da ne bileyim işte bu konuda uzman kişiler değiller anlasınlar.
Hı hı.
Onlar da herkes gibi insan. Onlar da bakıyorlar ne oluyor falan. Ha, böyle oluyor. İyi o zaman bu böyle deyip geçiyorlar. Herkes birbirine böyle yapıyor. Evet, anlayamayabilirler.
Anlayamayabiliriz. Bu çok normal ama her konuda, sadece bu konuda da değil. Düşünün ki bunun gibi anlayamadığımız daha bir sürü şey var.
Bir sürü şey var.
O yüzden biraz daha hoşgörü ya, biraz daha birbirimize yani böyle iyi yaklaşmak. Sonuçta şimdi Killa Hakan gibi olacağım ama ya onun da bir ananın evladı değil mi yani? O da onun da yani sen anan yani onun da bir ana doğrudur. <laughs>
Bu arada Killa Hakan benim best rapçimdir.
Senin favori insanın.
<laughs> Bu arada ona asla laf yok. Burada sen şey anlatırken hani birazcık e, insaf, birazcık da hoşgörü dedin ya. Şimdi şöyle bir şey de olabilir. İyi çocuk sendromu yaşayan insanlar hep ben yap- yapmam gerekiyor, hep bana, hep bana, hep bana dürtüsüyle aslında en başta söylediğim bütün led ışıkları kendi üzerine çekiyor. Ben onu da yaparım, şunu da yaparım. Ne oluyor? Dört kişilik bir ekip varsayıyorum ve herkesin üzerinde yüzde yirmi beş iş yükü varsa bir kişi üzerinde toplanan iş yükü atıyorum yüzde elli oldu iyi çocuk sendromu yaşayan kişi. Diğerlerinde kaldı işte yüzde onar, on beşer iş yükleri. Bu sefer ne olacak? elli iş yüküyle çalışan insan hem bunalımda hem işi çıkardığı için, onu yetiştirmek zorunda hissettiği için bütün ışıklar onun, bütün ışıklar onun üzerinde, gözde. Diğer insanlar bu sefercik hani böyle e, kullanmaya başlayacak işte.
Ha, ona takacaklar kafayı.
Ona takacaklar aynen. Yani hep o ona yapılıyor. İşte hani hep o gözde, hep o şöyle, hep o konuşuyor, hep o böyle. Bu sefer onun üzerinde iş yükü var. O ayrı bir şeyle cebelleşiyor. Ayrı bir şeyin altında boğuluyor.
Bir de kıskançlıkla uğraşıyor.
Belki bir de kıskançlıkla uğraşıyor. Bu sefer tam başlı başına ayrı bir çatışma. Yani ayrı bir e, savaşın içine sürükleniyorsun. Bence de evet, hoşgörülü olmak gerekiyor. Eğer böyle çevrenizde iyi çocuk sendromu yaşayan bir arkadaşınız <laughs> varsa, bir iş arkadaşınız, en azından onunla birazcık daha böyle iletişim halinde giderek evet sen bunu yapabilirsin, senin yapabileceğini de biliyorum ama ben sana yardım edebilirim mi de gözetmek gerekiyor. Ee, ya da hani o mesa illa da mesaiye kalmak istiyorsa mesaiye kalma ya da hani, tabii ki de elzem yetiştirmesi gereken şeyler var. Şimdi biz bunları kalma etme diyoruz ama hani bizim sözümüze de çok böyle şey yapmayın. Hani kalınacak bir durum vardır, ekstra bir şey vardır, onun için demiyorum. Sürekliliği kronikleşmiş durumdan bahsediyorum.
Evet.
Kronik bir e, işte mesaiye kalma, sürekli bir rapor yetiştirme, her işi üzerine çekme için e, çabalayan insanlar varsa en azından açık iletişimde olup e, ya da siz böyle hissediyorsanız en azından hani o yardımcılıklarınızı karşı tarafa e, sirayet edecek şekilde, duyurabilecek şekilde yardım isteyerek ilerlerseniz hem iş yükü dengelemeniz olur, e, hem bütün ışıklar, e, bütün e, gözler sizin üzerinizde e, olmaz.
Evet.
Yani bu gözler aslında şey gözler, hani evet bir göz var ama e, İşle doğru orantılı değil yani herkes kadar, anladınız mı?
Herkes kadar.
Tabii ki de yaptığınız işlerde parlayıp hani gözleriniz sizin üzerinde olması o ayrı mesele, ondan bahsetmiyoruz tamamen. Yani aslında denge, dengeyi kurma, kor-, e, koymaktan, kurmaktan ve ilerletmekten bahsediyoruz. O iyi çocuk sendromunu yaşayan ya sizseniz ya da arkadaşınızsa denge içerisinde birbirinizi bilinçli bir şekilde, belki de bu videodan sonra bilinçli bir şekilde açık iletişimle, e, iş hayatınızı sürdürmenizi, e, diliyoruz diyelim.
Ama aslında bunun muhatabı, gerçek muhatabı kim olmalı? Yani bunu aslında yönetici doğru yönetmeli.
Hı hı.
Yani evet, biz dedik ya az önce, herkes her şeyin farkında olmayabilir. Hatta şu bile olabilir. Mesela sen diyelim hep yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun.
Hı hı.
Ee, ve sen gerçekten övgü alıyorsun. Ben de kötü niyetli biriyim ya da benim de kendi içimde çözemediğim problemlerim var. Ben geldim o zaman dedim ki hmm, Esma çok mu iyi, o kadar iyiyse o zaman bunu da Esma yapsın. Ha bakayım yapıyor mu? Ama kimse şey demez mesela. Esma'nın üzerinde beş tane şey var. Ama Esma birini yanlış yapmış, tamam mı? Ama bende üç tane var, onda iki tane var, ötekinde bir tane var, sende beş tane var. Ve sen bir şey yanlış yapmışsın. Ya da daha iyi olabilirmiş. Şey demez kimse. Tamam Esma bunu böyle yapmış ama Esma'nın üzerinde beş tane şey var. Ben gelirim, o elimdeki üç tane şeyden utanmam. O bir tane olduğundan utanmaz. Gelir sana der ki Esma bunu daha iyi yapabilirdin. E sen bunu düşünürsün tabii. Sen bir tane bir şey yapıyorsun çünkü.
Evet, benim kafamda beş tilki dönüyor, sende bir tilki dönüyor.
Ha.
Onu gitmekle onu gitmek aynı şey değil tabii ki de.
Evet ama asıl bu dengeyi koruma görevi kimin için? Mesela yeni işe başlayan arkadaşlar var. Bunu böyle bilemeyebilir ya da işte daha uzun süreli çalışıyor bile olsa ya bunun farkında olmayabilir ama yönetici dediğimiz şey niye var?
Hı hı.
Yani title ne olursa olsun yönetsin diye var işte.
Yönetmek kelimesinden gelir.
Bu iş yükünü dengeleyip insanları görecek kişi o aslında.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani işte sen atlasan bile bir işe senin yöneticin sana demeli ki Esma'cığım senin elinde bunlar var.
Hı hı. Hı hı.
Dengeli bir iş yükü olsun.
Hı hı.
Onun elinde bir tane var. Bunu Ali alsın mesela.
Hı hı.
İşte Fatma'da üç tane var.
Hı hı.
Herkeste eşitlik olsun. İşte kimde daha az varsa gelecek ilk iş onun olsun.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki burada hani yeteneklerin de önemli. Senin neleri yapabileceğin, nelerde iyi olduğun olmadığın da önemli.
Kesinlikle.
Ama zaten sürekli bir iş gelmez yani ve mevcut işler vardır.
Hı hı.
Onlardan ne geleceğini az çok bilirsin. Bir iki tane farklı bir şey gelir.
Hı hı.
Onu da kime vereceğini bilirsin ekibini tanıdığın zaman.
Hı hı.
Ona göre bölersin yani. Bunu asıl yapacak kişi yönetici. Ama bazı yöneticilerde hem bu bilgi ve bilinç yok, hem de bazıları gerçekten manipülasyon ve insanı sömürerek bir şeyler yapmayı bir şey zannediyorlar. Yani hani ne yöneticiler var ne yazık ki. İşe alırken özellikle kredi borcu olan insanları işe almayı tercih ediyor. Çünkü orası durulacak bir yer değil ve çıkamasın diye. Yani bunun paraya ihtiyacı var, bu ne desem yapar. Ama normalde bizim burada adam durmuyor. O yüzden ben borcu olanı alayım diye düşünen insanlar var. Ya da işte daha borcu yok mesela, geliyor diyor ki işte Ve özel bir durumu var hayatında. Diyor ki işte ben şöyle şöyle yapacağım, o zaman işe giriyorum falan.
Hı hı.
Hani belki işte adam askerden gelmiş, evlenecek falan yani. Hop diyor ki mesela burası zaten kimse durmuyor. İnsanlar bir yer çalışıyor gidiyor. Yani bunun borcu var, işte bu işte bir şeyler yapacak. Buna para da lazım. Buna dersem yapar çıkamaz. Ekmek parası ya çünkü. Onun o kadar farkında ki yani. E, gidiyor onu alıyor işe mesela. Tuzlu kuru olanı almıyor. Çünkü biliyor ki orada durmaz. Ona eyvallah etmez. Bir şekilde mecbur bırakması lazım.
Kesinlikle. Evet.
Gidiyor onu orada mecbur bırakıyor. Ya bu kadar art niyetle düşünebildiğiniz enerjiye gidip üç beş tane liderlikle ilgili kitap okusanız, üç beş tane eğitime girseniz de keşke insanlara faydalı olmak için bir şeyler yapsanız. <laughs> Buradan serzenişte bulunuyorum.
<laughs>
Ya bu bir örnekti. Bunun gibi çok çirkin örnekler var gerçekten.
Evet, evet.
Bu işin asıl sorumluluğun sahibi insan kendi kendine yönetemiyorsa yöneticisi onu yönetecek. O neden yönetici? Bu yüzden yönetici. Sen mesela yanlış yapıyorsan da, işte sen fazla iş alıyorsan da bunların hepsinin süzgecinden geçireceği kişi o zaten.
Hı hı. Hı hı.
Onun görevlerinden biri bu yani. Eğer sen bunu çok uzun süreli yapıyorsan bu suç sadece sana da ait değil.
Birilerinin seni aslında doğru yönlendirmemesi, kılavuzluk etmemesiyle alakalı.
Evet.
Çünkü zaten sen o iş hayatında onu göremeyecek yeterli tecrübeye sahip değilsindir ki sana bir, e, işte kılavuzluk edecek, seni yönlendirecek birileri senin başına yönetici olarak gelmiştir. Ben burada katılıyorum. E, o aşağıdaki dengeyi aslında, e, korumak için dediğim gibi yine tecrübeden kaynaklı ya da gerek bilinçten kaynaklı, görememekten kaynaklı. Ee, insanlar işte uzman, işte ne bileyim şef, herhangi bir her kimse, e, daha orta segment çalışanlar bunu göre, göremeyebilir ve bunu analiz edemeyebilir. Bunu daha bir üst seviyeden bir altı görecek, böyle kroki gibi, e, kuş bakışıyla insanların hareketlerini analiz edebilecek kişi dediğin gibi bence de yöneticiler. E, çünkü onlar da, e, o çalışanlarla aynı seviyede, e, iş yükü olmayabiliyor. Yani işleri yok demiyorum ya da iş yüküden kastetmiyorum. Çünkü o bir ekipte işte üç tane uzman, bir tane yöneticisi varsa, belki de üç kişi aynı görevi yapıyorsa aynı seviyede ama yukarıdan bakan bir iş dağılımı yapan bir yönetici var ve onu yukarıdan izleyip, e, kuş bakışını çıkarıp hareketlerini analiz edip aslında görev dağılımı içerisinde, ekip içerisinde o spagetti diyagramını çizecek kişi de birazcık o, onun yönlendirmesi daha sağlıklı olabilir. Ee, umarım bütün, e, yöneticilerimiz, bütün çalışanlarımız, sadece yöneticilere de bu sorumluluğu vermeyip bu videoyu izledikten sonra bütün iş arkadaşlarımız aynı bilince sahip olup aynı şekilde davranırlar. Ee, ben buradan aslında şunun çıkarımını da yapıyorum. Çok çalışmak aslında çok başarılı, e, ya da işte çok sorumluluk almak, çok iyi bir, e, çalışan olmak anlamına gelmiyor. Yani sorumluluk eşittir, çok alınan sorumluluk eşittir, çok iyi çalışan, işte kalifiyeli eleman demek değil. Orada belki de bir, e, açlık, yani kendini tatmin etme açlığı, e, var diyebiliriz. E, Kısa vadede evet bu sizi bir yere taşıyabilir ama uzun vadede çok yorucu olabilir diyebiliyoruz aslında.
Evet.
Ee, ve yine o ekip içerisinde dengesizliği ortaya çıkarıp belki de bütün sisteme alt edebilecek bir e, sendrom bu. Evet, içerisinde iyi ve çocuk kelimeleri geçiyor <laughs> ama e, işte hani bu şey vardır ya matematikte, eksiyle eksi yan yana geldiğinde artı olur ama bu artı artı yan yana gelip e, eksi olmadı çünkü sendrom var. Eksiyle çarptığımız zaman hepsini alt etti gibi bir şey oldu.
Bu biraz sıfırla çarpmak.
<laughs> Aynen.
Ne kadar büyük olursa olsun sıfır olacak.
Aynen işte iyi artı sen, e, çocuk artı yanına bir sendromu koyduk. Ha eksi e, hepsini eksiye çevirdi gibi bir durum oldu. E, senin eklemek istediğin bir şey var mı bu konu özelinde?
Yani benim eklemek istediğim şu, bana şimdi böyle bir açık sözlük yüklendi daha fazla, sanki çökmüş gibi. İşinize geliyor diye bu iyi çocuk sendromu yaşayan arkadaşlarımızı sömürmeyiniz. Etrafınızda böyle arkadaşları fark ediyorsanız onlara yardımcı olmaya çalışınız. Sadece bunun için evet bu yöneticinin görevi ama e, yönetici olmanız da gerekmiyor. Yani insanlık namına. Çünkü makine bile bakıma almadan uzun süre çalıştırdığınızda çat diye bozulur. En gerekli anda sizi yüzüstü bırakır. İnsan da böyle olabilir. Çünkü makine dayanmıyorsa insanın dayanmasını o kadar beklemeyin. Yapay zeka geldi, hiç izne çıkmıyor. İşte ne bileyim robotlar çıktı, bunlar hiç izin almıyor, yemek yemiyor, tuvalete gitmiyor, mola yapmıyor demeyi biliyorsunuz ya. İşte onlar bile dayanamıyor bakıma girmediğinde. İnsan hiç dayanamaz. İnsana insan gibi davranalım. Söyleyeceklerim bu kadar. Sevgiler. <laughs>
<laughs> Güzel, güzel bir e, noktalayış oldu. O halde bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Kendinize dikkat edin.